Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. At kestanesi topladım. Şöyle bakınız arkadaşlar, iyice kabuğunu soydum. Herhangi bir şey şuralarında falan bir şey bırakmıyoruz. Soyuyoruz iyice. Şöyle toplamıştım, suyun içerisine koydum. Daha kolay kesebilmem için kabuklarını. Bıçakla yapıyorum. Diğer türlü çok sert oluyor. Patates soyacağı ile yapmaya çalıştım ama olmadı. Varis için arkadaşlar varis kremi yapacağız. Onun için daha önce başka bir bitki almıştık. Onu sizlere videosunu yayınladım. Varan 1 diye. Varan 2 ikinci ürünümüz, yani varis kremi yapmadık ikinci ürünümüz at kestanesi. Aslında birçok ürünler var. Varisler için varis kremi diye varisleri rahatlatan, ama ben bu ikisini daha ön plana aldım. Deneyeceğim. Bunu daha çok şöyle tam etki yapabilmesi için dimensülfoksit de kullanacağım arkadaşlar. %50 çözelttiğim, şöyle gösterdiğim gibi %50 çözeltmiştim ben dimensülfoksiti. Onu da ama kremin içerisine koymayı düşünüyorum. Yaparken değil de krem özelliğine getirince koyacağım. Şimdi ilk önce at kestanelerini soyup miksere koyacağım. Mikserleyeceğim. Ondan sonra şişeleyeceğim. Benmari usulü diğer daha önce göstermiş olduğum bu bitkiyle Amerikan sarmaşığı oluyor. Türkiye'de çok vardı arkadaşlar. Her yerde vardı, dikiliydi. Şu anda toplama zamanı, muhakkak toplayınız. At kestaneleri de öyle, toplama zamanı, muhakkak toplayınız. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız. Krem yapımında görüşeceğiz. Hoşça kalınız.